Tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoyla herkese merhaba. Bugün yine hayvanlarımızı yayılıma çıkardık bakalım. Zor şartlar altında yaylım yeri bul araya araya anca bulabildik. Çünkü bizim bulunduğumuz bölgede herkes nohut ekti bu sene. Ekin ekenler, arpa ekenler tabi illaki var ama bu sene genel nohut ekti. Hayvanlar da nohut hızlı olduğu için seviyorlar. Hani milletin de ektiği yerlere, emek verdiği yerlere zarar vermemek adına hızlı bir şekilde hayvanlarımızı süre süre bildiğimiz böyle yaylım yeri olan yerlere getirmeye çalışıyoruz. Bugün küçük köpeğimizin yanı sıra diğer onun biraz daha büyüğü olan köpeğimizi de getirdik. Kabak, hadi kızım gel. Gel al gel yavrularını hadi. Bu oğlaklar da arkadaşlar bunun oğlağı. Bu enteresan bir keçi. Yani tabi illa ki bütün hepsi e, yavrularını köpeklerden kıskanıyor ama bu enteresan bir şekilde kıskanıyor. Büyük köpek, küçük köpek fark etmez. Yani bütün hepsine böyle bir değişik bir kıskançlığı oluyor. Hatta yavru köpeklere bayağı zarar bile veriyor yani oğlaklara yaklaşıyorsunuz diye. Oğlaklarına güzel bakmaya çalışıyor. Ama bu sene bu bir rahatsızlık yaşadı. Çok şükür bunun üç yüz oğlağı oldu ama e, göğsünün birisinde yara oluştu. Diğer göğsü de üç oğlağı birden süt vermeye yetmeyince bayağı bir sıkıntı yaşadı. Oğlaklarını bir dönem ayırmak zorunda kaldık. Yani işlerinde belki üç aylık olan oğlaklar bir bununkidir. Birkaç tane daha var ama bununkiler anne sütünden biraz mahrum kaldığı için ufak kaldı. Ama inşallah bakalım, çok şükür göğsünü biraz toparladı, düzeltti. Verdiğimiz ilaç takviyesiyle, yapmış olduğumuz pansumanlarla, tedaviyle bakalım hem dedik artık yaylımdan faydalansınlar, hem dedik anne sütüyle beslensinler. Hepsini bir ayarda götürmeye çalışıyoruz. Ot da olsa arkadaşlar keçi inanılmaz bir şekilde ağaçlardan yaprak yemeyi çok seviyor.
Hani mesela biz kendimize arpa ekiyoruz. Arazimizin, çiftliğimizin içine. Arpa ekili olan yerde bile yaylım dururken hayvan gidiyor kenardaki ağaçların yapraklarını yemeye çalışıyor. <clears throat> Yaprak yemeyi inanılmaz seviyorlar yani. Şu keçimiz de arkadaşlar daha önceki videolarda göstermiştim. Ayağı toparlıyordu. Biz bunun tırnağını falan kestik muhtemelen. Tırnaklar rahatsızlık vermiş. Ondan dolayı hayvan basamıyordu üstüne, korkuyordu. Tırnağını kestikten sonra bir hafta kadar daha basamadı ama çok şükür artık iyileşti. O da rahat bir şekilde yaylım yapıyor. Onun teki oğlağı var bu sene bakalım. Onu bayağı güzel büyüttü çok şükür. Diğer videolarda da söylediğim gibi arkadaşlar. Hani süt olsun diye yem verebilirsiniz. Yem iyidir. Fakat hani bu Mayıs ayında, Nisan ayında bölgenize göre artık. Mesela biz bu işi Ankara'da yapıyoruz. Ankara'da hani Mayıs'ın e, yağmurlarıyla otlar böyle güzel olmaya başlıyor. Ardından Haziran'ın yirmisine kadar, Haziran'ın yirmisinden sonra gün dönümünden sonra yavaş yavaş kurumaya başlıyor. İşte bizim yaklaşık bir e, yağmurlar bu sene mesela biraz geç başladı. Öyle söyleniyor. Hani öyle de gözüküyor. Çok şükür şu aralar iyi ama mesela biz Nisan'da falan çok fazla otlardan faydalanamadık. Otlardan faydalanamadığın için de ne oluyor? Hayvanların illaki karnı doysun, sütü olsun. Çünkü oğlaklar Şubat'ta başlıyor, Ocak'ta Şubat'ta başlıyor. Durumuna göre, hayvanın sağlık durumuna göre erken olanlar var, geç olanlar var. İşte mecbur ot olmadığı için hayvanlara yem veriyoruz. Kabak, geç kızım, geç. Ama dediğim gibi mümkün mertebe yedirebildiğiniz kadar hani yeşil ot, ne kadar çok yeşil ot yerse oğlakları ona keza güzel büyüyor. İşte daha önce de dediğim gibi peynir yapıyorsanız peynirinizin lezzeti ona keza güzel oluyor. Yoğurt öylesine güzel oluyor. Sütün kalitesi ona göre artıyor. Yani her şeyden ziyade hayvanlar özgür gezdikleri için arkadaşlar keçi hayvanı biraz özgürlüğüne düşkün. Atıyorum güzel yaylım yeri şu anda görüyorsunuz, gayet güzel yayılabilirler burada. Ama oğlaklar illa böyle bir taşın üstünde hoplayacak, zıplayacak. Orada taşlardan, kayalardan gelen sesler onları mutlu ediyor.
<laughs> Yani bunun özgürlüğünü kısıtlamadığınız sürece hayvanlar gayet verimli oluyor arkadaşlar. Ben bu işe başlamadan önce bu işlerle uğraşan arkadaşların çok videolarını izledim. Hani şunu söylerlerdi. Hani o dikkatimi çekerdi. Ya atıyorum işte hayvan yaylımında değilsen, arazide işte bir, bir kilometre yol git deseler yorulursun. Ama işte hayvan yaylımındaysan akşama kadar belki beş on kilometre bölgene göre, belki daha fazla on beş yirmi kilometre yol yapıyorsun illaki ister istemez hayvanın peşinde gitmek zorundasın. Onlara hani tabiri caizse gütmek zorundasın. Çünkü niye? Dediğim gibi ekin arpa ekilen yerler var, nohut ekilen yerler var, milletin bağ bahçesi olan yerler var. Hani oralara girmesin, güzel otluk yerde yayılsın diye hayvanı gütmek zorundasın. E, bu durumu yaşarken hayvanın peş sıra dediğim gibi kilometrelerce yol gittiğin oluyor. Hani akşam eve döndüğünde onun hiçbir yorgunluğunu hissetmiyorsun. Öbür türlü hayvan peşinde değil de işte arazide gezmeye çıktın. Ya bir kilometre yol gitsen hem insan yoruluyor, hem atıyorum işte akşam evine döndüğün zaman onun bir de yorgunluğunu çekiyorsun. <laughs> Hani şimdi bu hayvanın peşinde gitmek insana motive ediyor, mutlu ediyor. Hani biz de yorulmuyoruz, yalan değil. Çok şükür. Bir de bunların yanı sıra biz tavuk işiyle de uğraşıyoruz, sebze işiyle de uğraşıyoruz. İlla ki arazin varsa, toprağın varsa işte sebzeni de ekeceksin. Diğer işte ekmen gereken yem olacak, işte arpadır, ekindir. Varsa imkanları bunları da ekmek zorundasın. Yanı sıra bir de bunlarla mümkün mertebe uğraşmaya çalışıyoruz. Ama şu yaylım esnasında desem ki hani dinleniyoruz, yalan olmaz yani. Oo Koca Ali gel. Koca Ali. Bu keçimizin annesi geçen sene öldü arkadaşlar. Hastalığa tutuldu. Çok uğraştık iyileşir mi diye. Bir türlü iyileşmedi. Hastalığının böyle tavan yaptığı sıralarda bir mucize. Biz hiç hamileliğini fark etmedik bile. Çünkü hayvan bayağı kötülemişti. Bu keçimiz oldu.
Geçen sene bunu annesi işte doğum yaptıktan birkaç gün sonra ölünce diğer keçilere emzittirdik. Kendimiz elimizle besledik. Hani içlerinde belki insana en yakın olan keçi o desem yeridir yani. Erkeklerin içinde. Çünkü hani dişiler süt sağımı yaptığımız için arkadaşlar ister istemez insana alışıyor. Hani bizim buraların tabiri değil. Genelde Bursa, Balıkesir tarafındaki arkadaşların, bu işi yapan arkadaşların tabiri ama elci keçi diyorlar. Dişi hayvanlar süt sağımı esnasında hayvanla yakınlaştığın için illaki böyle elci keçi oluyor. Ama erkeklerde bunu bulmak çok zor. Dediğim gibi erkek teke grubunun içerisindeki e, bize en yakın keçimiz bu. Öyle mi Koca Ali? Gel oğlum. Gel. Gel ben sana bir gel yem vereyim gel. Gel. <laughs> Ne oldu? Ben Koca Ali'yi çağırdım. Size ne oldu? Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Hani böyle bir şey de yaptığımızda ne oluyor? Mesela şu anda ben şöyle elimde biraz yem getirdim. Bak, gördünüz mü? Aynı anda da <laughs> köpeğin başına gelen olayı. Kabak. Yapma kızım, o da alışacak işte sizinle böyle gezmeye. Yapma. Gel Koca Ali. Gel. Al. Gel. Gel. Gel.
Evet arkadaşlar, önümüzdeki günlerde de ektiğimiz bahçemizin küçük nacizane bir bahçe ektik kendimize, hani sebzemiz olsun diye yazın. Artık kışlık kurutmalar için biliyorsunuz onları yapmamız icap ediyor. Küçük bir bahçe ektik, onu nasıl yaptık, nasıl ektik, nelere dikkat ettik, onların videosunu da çekmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi tavuk yetiştiriyoruz. Tavukta hani neler yaptık, verim nasıl aldık. Şu günlerde yem maliyetleri aş- aşırı derecede arttı. Onlarla ilgili de video çekeceğiz. Hani internette görüyorum. Atıyorum işte yüz tavukla aylık ne kadar kazanılır? Ya bu bölgeden bölgeye değişir arkadaşlar. Atıyorum çok yağmur alan bir bölgede yaşıyorsunuzdur. İşte bütün hayvanlarınız illaki yeşil ot dediğimiz meradan faydalanıyor. E bu da ne yapıyor? Yem maliyetini ister istemez düşürüyor. Şimdi bunu bölgesel olarak söylersek, bu, bu yaptığımız videolardan mesela bölgesel olarak söylersek daha verimli olacağına inanıyorum. Evet arkadaşlar, biz bu YouTube'da video çekme işlerine yeni başladık. İşte hani kanalımıza abone olun. İşte beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sözlerine çok böyle dilimiz şu anda dönmüyor. Ama hani geçtiğimiz günlerde attığımız videoları beğenen arkadaşlar olmuş. Yorum yapanlar oldu. Herkese ayrı ayrı çok teşekkür ederiz.
Hani illaki insan onları görünce motive oluyor. Ona göre ya videoların işte bir düzenli oturtturayım, insanlara işte e, bu tip güzellikleri göstereyim, paylaşayım diye illaki bir sorumluluk hissiyatı oluşuyor. Bakalım önümüzdeki günlerde bu işler daha düzenli bir hale gelecek. Nasip olursa hep beraber biz neler yapıyoruz, bu işi nasıl yaptık, nasıl başladık, işte yorumlarda atıyorum. Bunları soran arkadaşlar oldu. Onlara göre de videolar çekeriz. Elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadar. Tekrar hepinize çok teşekkür ederiz. Bu videomuzu burada bitirelim. Çünkü hayvanlar aşağıdaki ekili arazilere doğru gidiyor. Bunlara engel olmamız lazım. Başka videoda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.